Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlere çalışan bir kamera modunu tanıtıyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle şunu söylüyorum. Kamera modu bir tabletle çalışıyor. Gördüğünüz gibi elimdeki tablet, bir de kamera var elimde arkadaşlar. Önce arkadaşlar size nasıl çalışıyor onu öğreteceğim. Yani nasıl kameradan izleyebiliyorsunuz onu öğreteceğim. Ondan sonra kuruluşunu, ondan sonra yapılışını arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kameramızı şöyle koyalım. Mesela buraya koyduk. Arkadaşlar burada adını koymamızı istiyor arkadaşlar. Buraya mesela ben ad koyuyorum. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey yazalım. Tamam. Sonra arkadaşlar set to private yazıyor. Onu etkinleştirmeniz lazım. Sonra göndere basıyorsunuz arkadaşlar. Burada önünüze iki tane tuş çıkıyor. İlk çıkana basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar tableti elinize alıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar ilk çıkan View Cameras yazıyor. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra alt kısmındaki Private Cameras yazıyor. Ona basıyorsunuz. Burada arkadaşlar benim ismini verdiğim birçok kamera var. Az önce KSK koyduğum ismini kamera, ona bastım arkadaşlar mesela. Gördüğünüz gibi arkadaşlar izleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir sorun var. Mesela siz kamerayı döndürüyorsunuz. Arkadaşlar sizin kafanız da dönüyor. Ama arkadaşlar bu sorun çok önemli değil. Çünkü siz kamerayı evden izlediğinizde tabletten açıp bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Geri çıkmak için de kamera izleme modundan. Şunu baştan öğreteyim arkadaşlar. Şöyle bir yere inelim. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu tuşa basıyorsunuz. Böyle aşağı gitme tuşuna. Kameralar değişiyor. Birçok kamera koyduysanız. Sonra bu tuşa bastığınızda yeniden arkadaşlar yeniden kamera değişiyor. Ondan sonra arkadaşlar çıkmak için öncelikle tableti elinize alıyorsunuz. Sonra tablete giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada Stop Watching yazıyor arkadaşlar. İkinci çarpı işaretinin yanında olan. Ona bastığınızda ise kamera izleme modundan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani böyle bir mod var. Efsane. Bir de arkadaşlar modunuzu etkinleştirdiğinizde, dünyanıza girdiğinizde şöyle elinize iki tane kitap geliyor. Böyle arkadaşlar. Mesela hayatta kalma modunda kameranın yapılışı. Ondan sonra tabletin yapılışı arkadaşlar. Böyle de bir şey geliyor. Bunda da aynı şekilde kameranın hayatta kalma modunda yapılışı, tabletin hayatta kalma modunda yapılışı. Tablette arkadaşlar mutlaka bir tane kitap lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları yere koyduktan sonra geri kırmak istiyorsanız durun bir dakika. Şöyle birkaç kez üstüne saldırı Saldırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra dönüyorsunuz falan. Sonra onlar kendisi düşüyor. Şimdi arkadaşlar size modun kuruluşunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ayarlara giriyorsunuz. Bunun için arkadaşlar ayarlara girmeden önce kaydet ve çık yapmanız lazım. Kaydet ve çık yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra dünyanın ayarlarına giriyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünyanın ayarlarına giriyorsunuz. Davranış paketlerinden etkinleştirmeniz lazım mutlaka arkadaşlar. Mesela arkadaşlar modu yüklediniz arkadaşlar. Davranış paketlerine geliyorsunuz. Kullanılabilir bölümüne arkadaşlar. Buradan birçok modum var benim. Burada arkadaşlar kameranın ismi, kamera modunun ismi yazması lazım arkadaşlar. Sonra etkinleştire basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar davranış paketlerinde etkin oluyor. Ben öyle yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etkinde kamera modu aktif. Kaynak paketlerinde de aktif. Kaynak paketlerinde de aynı şekilde arkadaşlar. Burada alındı yazısına tıklıyorsunuz. Burada yeniden modlar açılıyor. Kamera modunu etkinleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modların sağ tarafında etkinleştir tuşu var. Ona bastıktan sonra arkadaşlar modunuz etkinleşiyor ve dünyanıza geliyor. Ve sonra arkadaşlar benim anlattığım gibi modunuzu kullanabilirsiniz rahatça. Şimdi arkadaşlar modun yapılışını, Minecraft'ta geçilişini anlatıyorum. Öncelikle arkadaşlar şu uygulamayı yüklemeniz lazım arkadaşlar. Bu uygulamayı arkadaşlar. Mods Addons for Minecraft PE, bunu yüklemeniz lazım arkadaşlar. Play Store'a gelip geliyorsunuz arkadaşlar. Zaten Minecraft mod yazınca arkadaşlar direkt ben mod taraflarında çıkıyor. Gördüğünüz gibi ben de yüklü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uygulama Mods Addons for Minecraft arkadaşlar ismi. Ondan sonra arkadaşlar şimdi mesela uygulamanızı yüklediniz, açtınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben biraz önce yükledim modu. Buraya arkadaşlar Security Cameras yazıyorsunuz. Uygulamanın arama çubuğuna yazdıktan sonra sonuç 2 çıkıyor. Buradan Security Games modunu, yani Games diyormuşum, Cameras modunu Kura basıyorsunuz arkadaşlar. Ben de zaten kuruk. Sizin için böyle kuruyorum. Böyle kura bastıktan sonra mod iniyor. Ondan sonra arkadaşlar mod indikten sonra Open Game'e basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar Minecraft'a giriyorsunuz. Minecraft'a giriş yaptıktan sonra arkadaşlar size anlattığım gibi kuruluşunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz videoları seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.